İyi günler Neboş Hanım. Ay kusura bakmayın dilim sürçtü. Benim kızımın adı da Neboş ya.
Ay ne boş kadar başına taş düşsün.
Nebahat Hanım bir emanetim olacak da burada durmasını istiyorum. Okuldaki en büyük oda sizin malum. Çocuklar. Huu, çocuklar getirin getirin. Buyurun şöyle geçin.
Aa!
Geçin geçin.
Bu da ne böyle?
Bakın Nebahat Hanım ben Başak Burcu'yum. Yani anlayacağınız çok titizim. Şimdi burada üzerime bir şey döküldü diyelim. Kaza bu. Dökülmez mi? Dökülür. Dökülür mü?
Dökülür.
Heh, ben de onu diyordum işte. Diyelim ki döküldü. O zaman ne yapacağım? Üzerimi değiştirmek için ta kalkıp eve mi gideceğim? Hayır, sonra dersim falan boş geçecek. Yani ben okulu, sizi, çocukların eğitimini düşündüğüm için buna bir formül buldum. Teşekkürler çocuklar, buyurun. Birkaç parça kıyafetimle minik bir dolap getirdim.
Aa, delirdiniz mi canım? Koca dolabın odamda ne işi var?
Aa, duruversin canım şu kenarda, ne olacak?
Oldu olacak yatak odanızı da getiriverseydiniz bari.
Yok, o kadar da değil. Aa, aslında cevizden yapılma büyük bir dolabım var. Onu da getirecektim ama çok ağır olacak diye kalsın dedim.
Siz kesinlikle keçileri kaçırmışsınız. Bu dolap burada duramaz.
Bal gibi durur.
Duramaz.
Durur.
İleri gidiyorsunuz ama. Dolap duramaz diyorsam duramaz.
Bir saniye. Alo? Fikri amcacığım nasılsınız?
Tamam, dursun bakalım.
Hiç, öylesine aramıştım. Yok yok, okulda her şey yolunda. Sayenizde Fikri amcacığım, iyi günler.
Madem sen beni zorla okula getiriyorsun, ben de kendimi attırmak için her şeyi yaparım. Ah, bu dolap da ne böyle? Herhalde yeni gelmiş. Şunu bir açalım. Bakalım ne yapabiliriz? Aha.
Buyurun efendim, çok şekerli yaptım, istediğiniz gibi.
Teşekkür ederim.
Ay, böylesini şimdiye kadar görmedim. Bir Şemsi'ye bak, bir de buna bak. Şemsi pısırığın teki. Oysa bu öyle mi? Adam gibi adam. Maşallah, Allah özenmiş de yaratmış. <laughs> Buyurun efendim, sizi dinliyorum. Emrinize amadeyim.
Efendim,
Ay gördünüz mü? Dökülür dedim, bakın döküldü işte. Aa, merhabalar, Belgin ben.
Ay, üzerime çocuklar meyve suyu döktü de şuraya. Bakın şuraya.
Oo.
Şuna bak şuna, nasıl da kırıtıyor adamı. Sinir oluyorum şu kadına.
Müsaadenizle.
Daha önce söylediğim gibi burası benim eski okulum. Pek çok hatıram var burada. İzin verirseniz birkaç gün zaman geçirmek istiyorum.
Hay hay efendim, istediğiniz kadar. Okul sizin.
Aa!
Ah.
Ay, ödümü kopardın çocuğum.
Aa, Pınar, senin ne işin var orada?
Yani
Çocuğum. <laughs> Ne yaptın sen?
çok kötü bir şey yaptım değil mi?
Evet canım.
Ne var canım bunda? Çocuk oynamak istemiş. Bu kadar büyütmeyin.
Tabii canım.
<laughs>
Ne yani? Ceza vermeyecek misiniz? Şu hale bak, makyaj malzemelerimi, elbiselerimi ne hale getirmiş.
Evet, çok kötü bir şey yaptım. Beni okuldan atın en iyisi.
Aa, yok canım, daha neler. Siz de okula bunları getirmeseydiniz.
Hı.
Buyurun. Size okulun yeni halini göstereyim.
Çok memnun olurum. Buyurun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hı. Hı. Hı.